Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle e, biliyorsunuz bu göz sürpriz yumurtalar var. Ben de bunu A yüz birdeyken gördüm. Bir alayım dedim. A yüz birde satılıyor. Fiyatı da on iki lira. Bir tek mavi rengi yok. Mor var, yeşil var, sarı var, pembe var, kırmızı var, turuncu var, koyu mavi var, açık mavi var, kahverengi falan var. Ama ben mavi ya. Yani mavi almaya tercih etmedim de hepsini böyle bir salladım. Elime bu ağır geldi. O yüzden bunu aldım. Bu arada setimden dolayı kusura bakmayın. Burnum tıkalı birazcık o yüzden. Şimdi hemen açalım. Şöyle. Şurada Joy Top Egg diye yazıyor. Hemen açalım. Çok merak ediyorum ne çıkacak acaba. Bir saniye. Açmaya çalışıyorum. Bir saniye baksın. Arkadaşlar. Heh, geldim. Şimdi açalım. Makasla bir şöyle yapacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben içeride makasla açtım. Şurası oyuncağı, burası da çikolatası. Bu çikolatası için. Bunu kenara koyuyorum, çikolatası burası. Ve bu da oyuncağı. Hemen oyuncağımızı açalım. Oyuncağı çok merak ediyorum. Ay çok güzel. İlk öncelikle bir tane şöyle bir şey çıktı. Ve bir tane de şöyle bir göz sticker çıktı. Arkadaşlar bu arada ben YouTube'da görüyordum. Bu göz sticker için sırf aldım ben bunu. Ama yine de güzel bence. Şöyle açmaya çalışacağım. Açılıyor mu şurası? Bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle sticker aşırı güzel. Böyle. Bir de böyle bir şey. Bu da oyuncağımız. Bir saniye, parçası düştü. Allah. Heh, böyle yeşil şeyler var. Dört tane yeşil parçadan oluşuyor. Sonra böyle şeyler var.
Böyle de oyuncağımda da bu sticker'ı. Bu oyuncağı. Bu arada ben şu göz şeyini aşırı beğendim. Bu var ya. Çöplerimizi şurada yapmışım. Biriktireyim. Ya da bir saniye çöp kovamı getiriyorum. Evet. Arkadaşlar ben benim alerjim var böyle şey. Yazın falan da çok toz oluyor ya, onlarda alerjim var. Habire burnum kaşınıyor. Kışın da bir alerjim var. Kışın başlıyor bu, bir saniye. Heh. Şey böyle burnum hep akıyor. Normalde yoktu ama yeni başladı. Neyse bunu yapalım. Şöyle dört parçadan oluşuyor. Bu sticker'ı. Bu da şöyle yapılma şeyi. <coughs> Yapma şeyi. İlk önce ne yapıyormuşuz bakalım. Şimdi göz yapacağız. Göz nereye yapacağız? Bir saniye, benim hemen bakıp geliyorum. Heh, arkadaşlar buldum. Şimdi şurada göz var. İlk önce bunları yapıştırıyorum. Bu arada şuna bakın, küçücük. Küçücük göz ya. Bu ne acaba? Şurada görünüyor ama anlayamadım hiçbir şey. Çok değişik. Burada sticker'ımız. Küçücük olduğu için iç, <coughs> içini şu an gösteremeyeceğim. Uf, sesim çok kötü arkadaşlar böyle ya. Bir saniye. Şöyle yapıştırdım buralarını. Şimdi bakalım. Oh. Heh, şöyle buralarını birleştiriyormuşuz. Şimdi stickerlarını yapıştıracağım. Geliyorum hemen. Geldim. Yapıştırıyorum dediğim gibi. Şöyle çok dikkatlice yapıştırdım şurasını. Şimdi şurayı yapıştıracağız. Diğer tarafı yani. Ay bir saniye yapıştıramadım. Heh. Hoppa.
Şöyle yaptım. Aşırı güzel oldu. Sonra burayı da <coughs> şöyle yapıştırdım gözlerini falan. Şimdi nasıl yapacağız? Bakalım. Oh. Şimdi ne yapıyormuşuz? Bunu alıyoruz. Bir saniye size gösteremeyeceğim şu an. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yapabildim sonunda. Böyle bir şey ortaya çıktı. Bu sticker'ımız da var. Şimdi bunu açıp geliyorum. Açtım, çikolatası da böyle. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve bu var. Görüşürüz. Bay bay.